Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Blasphemous severlerim. Efendim hepiniz hoş geldiniz. Bir an konuşamadım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu bölgeye gelmiştik. Bu bölümümüzde bir aksilik olmazsa kanalizasyon bölgesini aradan çıkartıyor olacağız. Kanalizasyon bölgesinde bol bol şu arkadaşlardan var. Ve şu şekilde akan zehirlerden bulunuyor. Bu zehirler bayağı yüksek hasar vuruyor. O yüzden benim tavsiyem bunlara mümkünse kafa atmadan ilerlemeniz. Yeni bir odaya girdiğinizde zehrin düşmesini bekleyin çünkü biraz delay'li düşüyor. Yani tak diye oraya gelmiyor.
Blessed are the eyes that with devotion see my tormented heart. Let the ones who are joyful in affliction and fasting come to me, for they are pleasant penance. Six stinging pains lance my flowery breast. Take the first one and purge one of your six mortal stains of the soul.
Bu arkadaşın olayı bizim canımızı bir miktar daha arttırıyor olması. Kendisi bizim gibi tövbe etmiş olanlardan mutluluk duyan, onları takdir eden bir karakter. Dolayısıyla bizi de bir nevi kutsala demeyeceğim de yani bize destek oldu diyeceğim. Hani göğsüne saplı olan o kılıçlardan bir tanesini bize bahşederek aslında bizim canımızın bir miktar daha artmasına imkan tanıdı. Bunu geçebiliriz zaten. Çok dert değil de. Bayağı yukarıdan geliyor çünkü. Hop. Blasphemous için şeyi söyleyebilirim. Yani oyunu hızlı oynamaya çalışırsanız kaybedersiniz. Yani düşmanları hızlı ölmeye çalışırsanız kaybedersiniz. İşte ne bileyim hani bir bölgeyi hızlı bitirmeye çalışırsanız kaybedersiniz. Kesin bir şey arkada kalır. Aklınızda bulunsun. Şimdi burada yeşil bir tane toz bulutu var. Bu toz bulutunun içerisine girdiğimiz zaman şu an için ölüyoruz. Ölmek istemiyoruz. O yüzden şuraya kuru kafayı koyuyorum. Yani burayı ilerletemedim. Elbet gelip ilerletiyor olacağım şeklinde. Tamam. Bu arkadaşlar infilak eder iki vuruştan sonra. Bu arkadaşları summonlayan bir arkadaş var. O da sağdaki arkadaş. Bloodborne'a benzer mantık vardı. Zil çalan bir abla vardı. Bir sürü düşman summonluyordu. Onun da aynı mantık. Biraz tehlikeli. Beklemekte fayda var. Burası bir tık değişik bir yere gidiyor. Yani kullanmayacağımız bir kestirme içeriğe gidiyor ama hani oyun içeriği olduğu için ben tanıtmak durumundayım. Çünkü haritadaki bölgeleri açıyor olmamız lazım ki şey olsun. Hani nereleri yaptık, nereleri yapmadık gösterme imkanım olsun.
Bu arkadaş yukarıdakileri summonladığı için önce bunu öldürüyorum. Sudan gelmiş olmanın zararı yok. Direkt buradan yukarı zıplayabiliyorsunuz. Yani tekrar en geriye gitmenize gerek olmuyor. Şimdi burada bir tane şeyimiz var. Dükkanımız var. Bu dükkan normalde nerede peki? Bu dükkan normalde şurada. Ya buraya. Burası neresi? Burası şurası. Bu dükkanı aslında bir önceki bölümde tanıtmak mümkündü. Yani bir önceki bölümde de sonuçta biz şuradan devam edip ilerledik. Yani bu kısma devam etmiştik biz. Hani orada tanıtmak mümkündü ama ben burada tanıtmayı daha mantıklı buluyorum. Çünkü bazı arkadaşların parası yeterli olmayabiliyor dükkandaki itemleri almak için. Hepsini almayacağız. Bizim esas almak istediğimiz item bu.
Behold what I present to you. Though a small piece, its great power should not be underestimated. Trust me, for I have the blood of kings on the palm of my hand.
Kendisinden 400'e buradaki anahtarı alıyoruz. Key to the Chamber of the Eldest Brother. Belki birinci videomdan hatırlarsınız. Açamadığımız bir tane kapı vardı. O kapıyı açmak için bundan faydalanabiliyoruz. Dolayısıyla bu item'i burada almış olduk. Diğer iki tane daha item var. O itemları elbet alıyor olacağız ama şimdi değil. Dolayısıyla biz buraya geri döneceğiz. Yani burayı marklamamız lazım. Burayı şununla marklamış olayım. Hani biraz da insan figürü gibi bir şey olsun. Ne olduğunu anlayabilelim. Yani bir kestirme yol aslında. Kestirme yol olarak var bu ama çok da kestirme yol olarak kullanmıyor olacağız açıkçası. Yine de hani bir içerik olduğu için ben tanıtmak istedim. Zehri bekliyorum. Bir saniye. Burada hep kafam karışıyor. Önce diğer taraf. Önce şurası. Yine burası çok garip bir içeriye gidiyor olacak. Neden garip olduğunu videonun sonunda anlayacaksınız açıkçası. Yani bu videonun sonunda biraz daha anlam kazanacak garipliği. Ama garip bir yere gidiyor. Burayı şöyle ilerletebilir miyiz efendim? Arkadaşlar patlasınlar. Ah. Zili çok tatlı çalıyor ya. Çok, çok beğeniyorum. Bu arada yanlış söylemişim. Burası değil o garip yere giden yer. Burada Empty Bile Vessel aldık. Bugüne flask sayımızı arttırmakta kullanacağımız içerik. Aa, bambaşka bir yer garip yere <laughs> gidiyor olacak. Özür dilerim. Bir tane daha kestirme yolu açıyor olacağız da hani yine kullanmayacağımız bir şey. Nedense kanalizasyon bölgesi o kestirme yollar noktasında biraz talihsiz bir yer.
Şimdi burada yine sol tarafta aslında yani bu bulutların olduğu bir yere gitmek mümkün oluyor. Oraya şu an gidebilirsiniz. Açıkçası yani kayarak oraya ilerlemek mümkün. Şu şekilde oraya gitmek mümkün. Yani buna engel bir durum yok. Geldim buraya, atladım buradan, kaydım şuraya. Hatta yapalım şu an. Haritada şey olsun. Şu arkadaşı öldürmek için. Burada başka bir şey yok. Hani herhangi bir gizli bir duvar vesaire yok. Sadece böyle bu arkadaşı öldürmek istiyorsanız gelmek isteyeceğiniz bir yer. Güzel tarafı hani haritada şu iki tane kareyi açma imkanınız oluyor. Diğer türlü o ilk kareyi açamıyorsunuz. Hani isterseniz daha sonra gelin, hiç o kaymakla vesaire uğraşmayın. Hani belki şu an için hani özellikle yeni başlayan arkadaşlar, hele ki ilk platformu oyununuz mesela buysa hiç alışık değilsinizdir. Yani bu zıplama, atlamalar vesaire. Dolayısıyla bir tık belki zorlayabilir, emin değilim. Daha sonra gelmenizde bir sakınca yok. Daha sonra gelebilirsiniz, aklınızda bulunsun. Kalkanını bize doğru tutmuyorsa arkadan vurmak mümkün. Şimdi sağ tarafta iki tane merdivenin çıktığı bir yer var. Şuradan yukarı doğru gitmek mümkün. Orasını şu an için pas geçin. Oraya çıksanız dahi o bölgenin ötesindeki kısma erişemiyor olacaksınız. Çünkü erişmeniz için gereken içerikler şu an ne sizde ne bende yok. Dolayısıyla orayı şimdi pas geçin. Şimdi şurada bir tane item'ımız var. Bu item'a şu an için erişemiyorum. Item olduğunda şöyle maviyle ifade edeyim. Bir tane mavi bir item var burada. Onu almak istiyorum elbet bir ara. Yine burada ölü bir arkadaş var, konuşabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi şu heykelle etkileşime geçtiğiniz zaman eğer ki envanterinizde empty biliary yani nasıl okunuyorsa vessel varsa ondan teslim edip aynı zamanda bir miktar para verip flasklarınızı arttırabiliyorsunuz mesela. Ben şu an ilk olarak 500 veriyorum. Bir tane ondan veriyorum. Flask sayım 2 iken 3 oluyor. Hem canım hem flasklarım fulleniyor. Bir tane daha almıştık. Onu da teslim ediyorum. Bu sefer 750 veriyorum. Her yeni flask için 250 daha fazla para isteyecek bu arkadaş. Flask arttırmak yerine can doldurmak için de kullanabilirsiniz. Oyununuzu kaydetmez. Ama canınız bittiyse etkileşime geçip yine bir miktar para karşılığında canınızı ve flaskınızı doldurabilirsiniz. Oyunda para oldukça sıkıntı. Yani bunu tekrar dile getireyim. Fakat oyunu yapan developerlar aslında biraz şu mantığı gütmüşler. Hani oyuncular büyük ihtimal bol miktarda ölürler. Hani bol miktarda öldükleri için birçok düşmanı tekrar tekrar öldürürler. Tekrar tekrar öldürdükleri için normalde mesela bizim şu an kazanacağımız paradan çok çok daha fazla para kazanıp hayatlarına devam ederler diye düşünmüşler. Fakat hayat öyle ilerlemiyor. Yani biraz oyuna alıştıktan sonra, hele ki YouTube'a seri çekecek kadar alıştıktan sonra hani o kadar sık ölmüyorsunuz. O kadar sık ölmediğiniz için de para o kadar fazla birikmiyor. O yüzden benim gibi eğer hiç ölmeden ilerliyorsanız çok büyük ihtimal belli başlı noktalara bir miktar para sıkıntısı çekiyor olacaksınız. Burası aslında bir önceki videoda tanıtmış olduğumuz bir bölgeye bir Kestirme yol. Ama bu da işte garip içeriklerden bir tanesi diye ifade edeyim. Burası, bu kestirme yola hiç ihtiyaç duymayacaksınız. Hani yani hiç ihtiyaç duyacağınız bir senaryo düşünemiyorum. Olur da ileride ben kullanırsam vay anasını hani hakikaten bu duruma düştük derim. Unutmazsam tabii. Nedenini bu arada videonun sonunda anlayacaksınız. Hani şu an için nedeni çok bir şey ifade etmeyecek. Ya kestirme yol sonuçta. Hani ta diğer taraftan gelmektense oradan gelmek daha iyi değil mi Ayazmon gibi düşünen arkadaşlar vardır. Haksız da sayılmazlar. Nasıl bir gizli duvar. Ve burada şu mavi suyu içerek ya mavi yağı alarak nasıl ifade etmek isterseniz mana miktarımızı arttırıyoruz. Artık 4 tane mana barımız var. Gayet sevindirici. Şimdi bu odayı şu an yapmak zorunda değilsiniz. Özellikle Blasphemous'a yeni başlayan arkadaşlar için veya bu platforming noktalarının sorun yaşayan arkadaşlar için bu odayı şu an yapmanı tavsiye etmem. Bu merdivenlere atlayıp tutunma aksiyonu için zıpladıktan sonra L joystick ile merdivene doğru, yani yukarı doğru joystick'i itmeniz gerekiyor ki karakter merdiveni tutsun. Şu yüzden yapmak zorunda değilsiniz diyorum. Merdivenler olur da atlayamazsanız, yani merdiveni tutamazsanız gereksiz hasar yiyorsunuz ve ölüyorsunuz çok büyük ihtimal. Ben bir tane item'ı aradan çıkarmak için şu an yapmak niyetindeyim. Hani gördüğünüzde çok da kolay değil ama hani çok zor da değil. Aşağıdaki şeye düşerseniz o toz bulutuna direkt ölüyorsunuz. Hani çünkü siz çıkmanıza izin vermiyor. Sürekli olarak hasar vurmaya devam ediyor ve iyi bir hasar vuruyor. Bakın yapıp gösterebilecek miyim? Aynen. Hani direkt yani canı tık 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 götürmeye başlıyor. Hatta bir tane şurada göstermeye çalışayım. Yani zıplamaya çalışıyorum, tık bir tane daha yiyorum. Zıplamaya çalışıyorum, bir tane daha yiyorum ve hani karakter gerçekten şey yapamaz hale geliyor. İlerleyemez hale geliyor. O yüzden benim tavsiyem şu an almak zorunda değilsiniz bu item'ı. Bu item'ı şu an alıyor olmanın neredeyse hiçbir katkısı yok. İleride bu item'ı adak olarak vereceğimiz bir karakterle karşılaşıyor olacağız. Onun quest'ini devam ettirmek için ihtiyaç duyacağız bu item'a. Ben bu item'ı burada almış oldum. Hani gerekirse buraya işaret koyun. Ben bu item'ı almadım diye item'ın adını vesaire bir yere yazın. Yani bir yere not alın. Ki ben item'ı adak olarak kullanırken sizler de aa evet ben bu item'ı almamıştım. Notlarımda vardı. Şurada bulunuyordu. Ben oraya gidiyorum diye gidip dönüp alıp ondan sonra adak olarak kullanabilirsiniz.
Sol taraftan gitmeyin. Orası yeni bir bölgeye gidiyor. Bir aksilik olmazsa bir sonraki videomuzun içeriği olacak o sol taraf.
Two faces greet you, penitent one. My name is Nascimiento. Look at my chest, upon which an ancient visage grows older and older. A face that does not speak, that does not think, while mine becomes younger, such that I now look like a child. Such a terrible sentence is this, that I do not understand its purpose. No matter how much I reflect on the sin that I may have committed to deserve it, the grace of the miracle is present even in those who are punished. Perhaps I might reduce the magnitude of this sentence by helping you. Bring me the quicksilver, which is capable of flourishing under our feet in any place at the whim of the grievous one, and I will mix it with the bile from your flasks, thereby enhancing its gift.
Diyor ki sevgili Penitent One, merhaba. Kendisini sana tanıtıyor. Daha sonra diyor seni diyor iki tane yüz karşılıyor. Bir tanesi diyor benim göğsümde bulunan sürekli olarak yaşlanmaya devam eden, konuşmayan, düşünmeyen bir yüz. Bir diğeri diyor benimki sürekli olarak gençleşmeye devam eden, artık neredeyse benim bir çocuk gibi gözükecek kadar gençleşen bir yüz. Ben diyor böylesi bir cezayı hak edecek ne yaptım bilmiyorum diyor. Yani bunu hak etmiş olmama sebep olabilecek olan bütün günahlarım için düşündüm. Hani onlara tövbe ettim ama yine de yani olduğum durum içerisindeyim. Belki diyor sana yardımcı olarak bu şeyi yani kendimi toparlayabilirim. Bu cezadan kurtulabilirim. Bana diyor Quicksilver item'ını getir. Ben diyor Quicksilver item'ını senin Tears of Atonement, yani Atonement daha doğrusu, hep Atonement diyesim geliyor Dark Souls alışkanlığı. Atonement'tan bir miktar alıp aynı zamanda bir tane can flask'ımızı alıp bizim flask'larımızın doldurduğu can miktarını arttırmayı teklif ediyor. Yani mesela şu an benim 4 tane flask'ım var. Bunlardan bir tanesinden feragat edeceğim ama feragat etmekle birlikte diğer 3 flask daha fazla can dolduracak içmem durumunda. Biz tabii ki de bunu istiyoruz ama şu an Quicksilver'ımız yok. Quicksilver bulduğum zaman getirip kendisine vereceğiz.
Bring me the quicksilver.
Ve bu arkadaşın quest'ini aslında şu an başlatmış bulunuyoruz. Evet. Hop. Buradan bir tane daha kemik aldık ve şuradan içeri giriyorum.
This lowly servant greets you, O penitent one. Welcome to the ossuary of all those who will be eternally remembered. My duty is none other than to provide shelter to each and every one of these skeletal remains that linger under these intangible veils of dust. It matters little how many years or centuries have passed. The bones speak to us through their creaking and grinding, and through their silence. But these remains need one another in order to reveal the truth they still guard within. Only together, in intimate brotherhood, will they achieve eternal rest. For this, they beg that you help them. Bring them before me, and in this way we will uncover the truth that they have silenced.
Burada diyor ki sevgili Penitent One, hani hoş geldin, merhabalar. Burada diyor bizler her zaman için hatırlanacak olan, unutulmayacak olan kişilerin kemiklerini aslında topluyor olacağız. Bu arkadaşa teslim ettiğimiz bu kemiklere bağlı olarak aslında bunların tutmakta olduğu, saklamakta olduğu, gizlemekte olduğu sırrı ortaya çıkartabiliyor olacağız. Fakat bu sırrın ortaya çıkabilmesi için bu kemiklerin hepsinin bir araya gelmesi lazım gibi bir içerikten bahsediyor. Tekrar etkileşime geçtiğimde şimdiye kadar toplamış olduğum kemikleri hop, arka plana aktarıyor.
Bones, bring the bones before.
Burada bayağı bir kemik var anlayacağınız üzere toplayacağımız. Sıkıntı değil. Belli miktar kemiği topladıktan sonra şuraya kapı açılıyor. Bu kapının ardında oyunun en zor bosslarından bir tanesi var. Kapı açılsa dahi bence oraya gitmeyin. Oyunun en sonuna gitmek daha mantıklı oluyor. Kemikleri topladıkça gelip kendisine teslim edeceğiz. Teslim etmemiz karşılığında çoğu zaman da bizlere para veriyor olacak. O yüzden aklınızda bulunsun. Şurada bir tane kapımız var. Ya daha doğrusu bir tane gizli duvarımız var. Kırıyoruz bunu. İlk videoda bahsetmiştim. Şurası kırılabiliyor diye. Yani bunu duvarla kırmak mümkündü. Buradan da buraya geçip kemikleri vermek mümkündü. Ama hani haritanın Albero'ya bağlanış şeklini bu şekilde göstermek daha mantıklı ve daha keyifli geliyor bana. Burada hani göreceğiniz üzere veya tahmin gördüğünüz üzere veya bu kısım, yani şu bağlanma noktası aslında kanalizasyon bölgesine inmek için çok çok daha iyi bir opsiyon sunuyor. Yani kanalizasyon bölgesine gitmek istersem ben buradan gitmeyi tercih ederim. Diğer taraftan gitmektense. Yani burası benim daha da rahatıma gelen bir yön oluyor Albero'dan geçiş anlamında. Böyle birkaç tane aksiyon alacağım. Yani bunu yapmak zorunda, şu an yapmakta olduğum şey yapmak zorunda değilsiniz ama hani bir sonraki videoya geçiş anlamında mantıklı olabilir. Çok dert değil. Bir sonraki videoda dediğim gibi şu sol taraftan devam ediyor olacağız. Hatta ben büyük bir aksilik olmazsa bu videonun sonunda oraya doğru geçiş yapıyor olacağım. Bir iki tane mark eklemek istiyorum aslında haritaya sadece. O yüzden geri dönüyorum. Yani biraz da Albero kısmını tanıtmak istemiştim. Şuradan en aşağı inmedik. Yani biraz haritaya baktığınız zaman anlaşılır, gözükür oluyor. İnmemiş olmamızın çok temel bir sebebi var. Çünkü en aşağıya yapacak hiçbir şey yok. En aşağı ilerleyemiyoruz yani. Hem sağımız hem solumuz kapalı bir bölge karşımıza çıkıyor.
Hop. Buraya. Aynen. Şimdi burada ne yapacağımı bilmiyorum. Hani hem sağım hem solum kapalı. Buraya bir tane soru işareti koyayım. Buraya gidemiyorum. Buraya gidemiyorum. O zaman yukarı çıkıyorum. Yani bu markları şu an oyunun başında eklemek çok bir şey ifade etmiyor olabilir sizler için ama oyunun gerçekten sonlarına geldiğimizde bu marklar ya daha sonra ilerledikçe bu marklar bayağı bir anlam ifade ediyor olacaklar. Eğer ki bir aksilik <laughs> olmazsa. Ah. Alttaki düşmanı öldürmemişiz. Tık tık tık. Şuradan çıkacağız. Ve şuradan bir sonraki videoda burada kalmış olduğumuz yerden devam ediyor olacağız. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.